Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sıfat ve isimin kullanımını size göstereceğim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, isimlerin son harfine dikkat edelim. Şimdi burada sessiz bir harfle gelen bir isim var. Dohtere hub, iyi kız. Şimdi dohter ne ile bitmiş? R ile bitmiş, doğru mu? Sesli bir harf. Dohtere hub. Harekeyle okuyacağız bunu. Dohtere hub, iyi kız. Fakat biz e, normal yazı yazarken harekeleri eklemiyoruz. Bunu da not alın. Sadece burada öğrenim amaçlı ekledim. Bir sonraki örneğimiz hızlı araba. Maşin araba demek. Maşin ne ile bitiyor? N ile bitiyor. Doğru mu? N harfiyle. O zaman sesli bir harfle bitiyor. Maşine seri. Seri, hızlı, seri olmak. Aslında Türkçe'de de kullanıyoruz. Maşine seri. Ne yapmışım? Yine hareke eklemişim. Maşine seri. Bir sonraki örneğimiz çok önemli bir örnek. A ile biten bir kelime getirdim. Gaza, yemek. Gaza. Şimdi lezzetli yemek demek istiyorum. Gazaye hoşmezze olmuş. Gazaye hoşmezze. A'dan sonra ne yapmışım? Y eklemişim. Gazaye hoşmezze. Artık E eklememişim. Y eklemişim. Bir sonraki örneğimiz şirin güzel çocuk. Şimdi çocuk bahçe. Ne ile bitmiş? E, H ile bitmiş. E sesiyle. Bahçe. Peki burada ne yapacağım? Bahçeye şirine ziba. Bahçeye şirine ziba. İki sıfatı E ile eklemişim. Orasına bir dikkat edelim. Şimdi H ile biten kelimelerde Y ekleyeceğiz. Bahçeye şirine ziba. Bir sonraki örnekte bunu biraz daha çok çalışacağız. Ev kelimesi hane resmi olarak veyahut hune. Şimdi hune ne ile bitmiş yine? H ile bitmiş. Ne yapmışım? Huneye bozorg. Yine Y eklemişim. Büyük ev. Huneye bozorg. Şimdi A harfiyle biten bir başka bir kelime görelim. Baba kelimesi A ile bitmiş. Nazik baba demek istiyorum. Ne yapacağım burada? Yine Y ekleyeceğim. Babaye mehraban. Babaye mehraban. Şimdi Y harfiyle biten bir kelime görelim. Normalde ne yapıyorduk? E, sesli harfle bitenlere Y ekliyorduk, doğru mu? Peki Y ile biten bir kelimede ne yapacağız? Örneğimiz tepsi kelimesi sini. Şimdi küçük tepsi demek istesem zaten orada bir tane Y'm var değil mi? O zaman hareke ekleyeceğim. Siniye kuçik. Siniye kuçik olacak.
Arkadaşlar, bu derse katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bir sorunuz varsa yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki derslerde görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.